Laiklik gerçekten İslam'a aykırı mıdır değil midir? İsterseniz bu sorunun cevabını da kendi yorumlarımızdan önce uzmanlarından dinleyelim. Mesela İlber Ortaylı şöyle diyor. Din ile devletin ayrılması Yahudilik ve Müslümanlıkta imkansızdır. Çünkü her iki din insanları 24 saatine ayarlar. Sadece devletle olan ilişkilerini değil, özel hayatlarını, nasıl yiyip içeceklerini, nasıl temizleneceklerini, karı koca arasındaki ilişkiyi ve tabii ki devletle olan ilişkiyi belirler. Turan Feyzioğlu şöyle diyor bu konuda. Din ile devletin, din ile hukukun ilişkileri ve Türkiye'de laikliğin anlamı incelenirken, İslam alemini başka dinlerin hüküm sürdüğü ülkelerden ayıran büyük bir fark unutulmamalıdır. İslam şeriatı sadece inanç ve ibadetle ilgili kurallar koymakla yetinmemiştir. Toplum hayatının çeşitli yönlerini, hatta özel hukuk ilişkilerini düzenleyen çok sayıda kurallar da koymuştur. Yekta Güngör Özden şöyle diyor. Laiklik şeriatı ezer. Şeriat laiklikle yıkılmıştır. Bilimle bağdaşmayan, uyuşmayan şeriat atılınca çağdaş düşünce düzeyine ulaşan bir tümlük ve bir gerçeklik, bağımsızlık sağlanmıştır. Laiklik çağdaşlaşmanın zorunlu sonucu, hatta koşuludur. Dinsel kuralların etkisinden arındırılmış yönetim biçimidir. Mümtaz Soysal şöyle diyor. Özellikle İslam dininin temel niteliği dinsel inançlarla toplum düzeni arasında kesin bir ayrım yapmaya elverişli değildir. Atatürk'ün uygulamak istediği laiklik politikası dini toplumsal olmaktan çıkarıp kişiselleştirirken Müslümanlığın temel niteliklerinden birine dokunmuş oluyordu. Hani derler ya, laiklik dine dokunmamıştır, dine karışmamıştır. Bakınız Mümtaz Soysal bunun böyle olmadığını söylüyor. Tam tersini ifade ediyor. Laik devlet yalnız mezhepler arasında ayrımı gütmeyen, resmi bir dini olmayan, dinsel kurallara göre iş görmeyen bir devlet olmakla kalmamalı. Aynı zamanda dinin vicdanlara itilmesi için gerekli tedbirleri de alabilen bir devlet olmalıydı. Ergun Özbudun şöyle diyor. İslamiyet sadece inanç ve ibadet hususlarını düzenleyen bir kurallar bütünü değildir. Aynı zamanda devlet ve toplum düzeninin egemenliği altına almak isteyen kapsayıcı bir kurallar bütünü ise o zaman elbette bunun laik devlet anlayışıyla bağdaşmaması muhakkaktır. Şimdi burada okumuş olduğumuz tanımlardan anlaşılıyor ki laikliği savunan, laikliği benimseyen hukukçular da laiklikle İslam arasındaki uçurumu, yani zıtlığı görüyorlar. Bunu açıkça ifade ediyorlar. İslam dinini incelediğiniz zaman gerçekten bir Müslümanın A'dan Z'ye her şeyini düzenlediğini görürsünüz. Her bir husus Kur'an-ı Kerim'de düzenlenmiştir. Resulullah'ın hayatında yer bulmuştur. Durum böyle olunca laikliğin İslam dinindeki manası, hani dini devletten ayırarak belli bir tanım yapılıyor ama aslında dini tamamen dışlamaya doğru gidiyor. Bakın ne diyor Anıl Çeçen?
Müslümanlığın çıkmasından sonra kurulan İslam devletlerinin hiçbirisi laik değillerdir. Çünkü İslamiyet laikliği kabul etmez. Bakın bunu söyleyen yine Kemalist bir profesör. Biz söylemiyoruz. Kendi kişisel düşüncelerimizi aktarmıyoruz. Ve bunu da tabii ki Kemalist sistemin esaslarına dayanarak yapıyor bu açıklamayı da. İslam toplumsal yaşamı olduğu kadar devlet düzeninde kurmak ister. İslamiyet her konuda düşünce ve ilke getiren total bir dindir. Bütün dinlerde olduğu gibi İslamiyet de yeryüzünde Tanrı buyrukları doğrultusunda bir düzeni gerçekleştirmeyi amaçlar. İslam dini özü bakımından toplum ve devlet yaşamlarını düzenleyen bir dizge kurmaktadır. Bunun sonucu olarak da din tüm devlet yönetimini egemenliği altına almış, siyasal yaşamı tümüyle sınırlamış, dinin aynı zamanda toplumsal egemenliği tüm ahlak ve insanlık değerlerine egemen olması sonucunu doğurmuştur. İslam dini geniş yapısı nedeniyle kişilerin tüm davranışlarını, aile içi ilişkilerini, iş yaşamını yönlendiren değerler yargılarını da göstermektedir. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan anlaşılıyor ki laikliğin tanımında şöyle bir şey var. Şimdi mesele şu. Hukukun temeli yeryüzünde mi aranmalıdır? Gökyüzünde vahiyde mi aranmalıdır? Laiklik bu soruya yeryüzünde aranmalıdır, toplumun içerisinde aranmalıdır diye cevap verince bu sefer yeryüzünü düzenleyen, insanların hayatlarını düzenleyen dinlerle, özellikle de İslam diniyle karşı karşıya geldiğini ben değil Anayasa Mahkemesi başkanları söylüyor. Sonuç olarak şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Şöyle maddelendirebiliriz. 1. Laikliğe göre hukukun kaynağı vahiy değil toplumsal akıldır. Laiklik temelleri dinden almadığı gibi dine göre düzenleme yapılmasını da kabul etmez. 2. Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasından öte, sadece bu değil, dinin dünya ve toplumdan arındırılmasıdır. Pardon, dünya ve toplumun dinden arındırılmasıdır. Laiklikte efendim din hürriyeti yoktur. Dinin denetlenmesi vardır. Din ya da dindarlar sadece kendine çizilen sınırlar içerisinde özgür olabilir. Laiklikte indirilmiş din, uydurulmuş din ayrımı yoktur. Şimdi burası şu açıdan önemli. Bazı arkadaşlarımız şöyle diyorlar. Efendim, laiklik indirilmiş din, uydurulmuş din ayrımında çok önemli bir rol oynar. Laiklik hurafeye karşıdır, ruhban sınıfına karşıdır. İslam dininde de ruhbanlık olmadığına göre, hurafeler olmadığına göre demek ki İslam ve laiklik örtüşür. Arkadaşlar, yeryüzündeki bütün sistemlerin birbiriyle örtüşen, en zıt sistemlerin bile birbiriyle aynılaştığı yerler vardır zaten. Ama bu onunla aynı olduğu anlamına gelmez. Laiklik elbette ki ruhban sınıfını reddetmesi yönüyle, efendime söyleyeyim bilimi, aklı öncelemesi yönüyle İslam diniyle örtüşür. Ama laiklikte indirilmiş din, uydurulmuş din, hurafe olan, olmayan, dinin özünde olan ve olmayan diye bir ayrım yok. Laiklik doğrudan dinin hayattan çıkarılmasıdır, hurafelerin değil. Hani laikler şunu demiyorlar. Efendim İslam adına üretilen bir sürü hurafe var, biz bunları kabul etmiyoruz demiyorlar. İslam da, İslam adına üretilen hurafeler de devlet yönetiminde olmasın istiyorlar. Toplum yaşantısına yön vermesin istiyorlar. Dolayısıyla İslam dinini toplumun dışına iten bir anlayışın İslam'la bir alakası olabilir mi?
Hani ahlakın dinden üstün olduğunu hangi Müslüman savunabilir? Bakınız, laiklik hiçbir dinin yönetimini kabul etmez. Din devlete karışamaz ama laik devlet dine sınır çizebilir. Şimdi şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Laiklikte devlet kendi işlerine dini karıştırmaz. Ama kendisi din işlerine karışır. Az önce Mümtaz Soysal'ın laiklik tanımından da bu anlaşıldı zaten. Bir Müslüman şunu diyebilir mi? Allah'ım sen bizim şu işimize karışma. Şimdi laiklik din ve devlet işlerinin ayrımıdır denilince bu topraklarda da hakim din İslam olunca o zaman İslam'dan bahsettiğimiz anlaşılır. Şimdi bir Müslüman İslam devlet yönetimine karışmasın derken bunun kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'in de kaynağı olan Allah'ı kastediyor olabilir mi? Yani Allah'ım sen bizim şu işimize karışma. Allah'ım sen bizim bu işimize müdahale etme diyebilir mi? İşte bütün çetrefilli tartışma noktası da buradan çıkıyor. Her ne kadar laikliği savunanlar gerçek dinin laiklikle yaşanabileceğini söyleseler de onlar sınırlarını, özgürlüğünü kendilerinin çizdiği bir dinden bahsediyorlar. Oysa İslam denetlenmeyi reddeder. Yani Allah'ı denetleyebilir misiniz? Allah'ım sen buraya karışma diyebilir misiniz? Dolayısıyla bütün bu konuşmalardan, bütün bu kavramsal açıklamalardan anlaşılıyor ki ve Anayasa Mahkemesi başkanlarının, ünlü hukukçuların ve daha pek çok, yani ismini sayamayacağımız kadar çok uzmanın aktarımından anlaşılıyor ki laiklik belki başka dinler için uygun olabilir. Ruhban sınıfı Hristiyanlıkta ve Budizm'de vardır. Bunların bilime engel olduğu ortadadır. Ne bileyim işte insanları Engizisyon Mahkemesi'nde yakmışlardır, şudur budur. Bunlara karşıyız, kabul etmiyoruz. Bu mantıkla efendim belki bir takım uyum olabilir ama gelin görün ki bir Müslümanın A'dan Z'ye bütün hayatını düzenleyen İslam dininin, Kur'an-ı Kerim'in laiklikle bağdaştırılması mümkün değildir. Bunu ancak Kur'an-ı Kerim'in belli bir bölümünü reddederek yaşarsınız. Yani böyle anlatabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'in bir bölümünü reddetmekle tamamını reddetmek arasında Kur'an-ı Kerim'e göre herhangi bir fark yoktur. Şimdi burada buraya kadar anlattıklarımızdan şu ortaya çıkıyor. Laiklik dine sınır çizebilir. Onun çerçevesini, kavramsal çerçevesini belirleyebilir. Ancak din hiçbir şekilde sosyal hayata müdahale etmemelidir. İnsanların vicdanlarının dışına çıkmamalıdır. Hatta Recep Peker diyor ki Atatürk devri başbakanlarından, efendim diyor, insan teninin, insan cildinin dışına çıkmayacak inanç. Yani sosyal hayatta hiçbir etkisi ve etkisi olmayacak. Şimdi Hamdi Başar da ne diyor? Bakın. Bakın Hamdi Başar da ne diyor? Bu noktada. Burada Atatürk'le 3 ay, Atatürk'le beraber yapmış olduğu gezide karşılaşmış olduğu şeyleri, anıları, şunları nakletmiş. Atatürk'le beraber katılmış olduğu toplantılardaki gözlemlerini bize anlatmış. Bakın ne diyor? Atatürk'le 3 ay Ahmet Hamdi Başar, sayfa 51. Çok uzun açıklamalar yapıyor. Ben bam teline dokunan yeri size söyleyeceğim. Laikliğin bizde anlaşılmaya başlanan şekilde tatbiki dinsizlikten başka bir şey değildir. İslamlıkta din ile dünyanın ayrılması dinsizliğin ifadesidir. Bakın bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Atatürk'te 3 Ay kitabının yazarı Hamdi Başar. Zaten konuşmamızın başında da ne demişti Şükrü Kaya? Yani dinlerin zaten işi bitmiştir. Dolayısıyla yani laiklik sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değil, dinin hayatın her alanından, her aşamasından dışlanıp itilmesi, toplumun dinden tasfiye edilmesidir.